Uyuyan kahin Edgar Cayce'den korkunç kehanet. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? İran, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye. Dünyada yaşanan sıcak gelişmelerin ardından kahinlerin yaptığı kehanetler de merak ediliyor. Baba Vanga, Nostradamus gibi ünlü kahinlerin kehanetlerine alışkınız. Ancak onlar gibi olan ama pek fazla bilinmeyen, bu nedenle uyuyan kahin olarak nitelendirilen bir isim var. Edgar Cayce. Uyku halindeyken kehanetlerini sıralayan Edgar Cayce yaptığı kehanetleri hatırlamıyordu. Bu yüzden yanındaki yardımcıları bunları not almaktaydı. on sekiz Mart bin sekiz yüz yetmiş yedide Kentucky'de doğan, üç Ocak bin dokuz yüz kırk beşte Virginia Beach'te yaşama gözlerini yuman Edgar Cayce'nin kehanetleri Mısır piramitlerinden tutun da Üçüncü Dünya Savaşı'na kadar geniş bir skalada. Peki Edgar Cayce'nin kehanetleri neler? Mısır piramitlerinin milattan önce üç bin beş yüz yıllarında değil de çok daha eski zaman olan milattan önce on bin beş yüzlü yıllarda Atlantisler tarafından yapıldığını söylemiştir. Atlantis'e göçmenlerin yanlarında getirdiği kayıtları Mısır'dan ayrı olarak başka yere taşımak istediklerini, ancak son bir karar gereği kayıtların piramitlerde olduğundan bahsetmiştir. Yapmış olduğu transların neredeyse yüzde sekseni Atlantis hakkındadır ve Atlantis'in henüz suların üzerine çıkmadığını söylemiştir. Nerede olduğu hakkında söyledikleri teyit edilmiş ve nerede olduğu tespit edilmiştir. Cayce bin dokuz yüz yirmi yılında yaptığı bir görüşmede büyük bir ekonomik krizin oluşacağını ve bu ekonomik krizin bin dokuz yüz otuz üç yılında sona ereceğini söylemiştir. Ve bu ekonomik kriz bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı gerçekten de bin dokuz yüz otuz üç yılında son bulmuştur. Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Cayce şöyle diyordu: Eğer Versay Konferansı başarılı olursa dünya bin yıl sürecek barış dolu günler yaşayacaktır. Ama başarısız olursa insanlık bin dokuz yüz kırk yılında ikinci ve daha şiddetli bir savaşa sürüklenecektir. Rusya yavaş ama istikrarlı bir biçimde güçlenecek. iki bin onda Sovyet Birliği yeniden kurulacak. Eskisi gibi olmayacak ama Rusya bölge ülkelerini etrafına toplayacak. Belarus, Kırgızistan, Ermenistan, Doğu Ukrayna, Kazakistan ve sonunda Gürcistan'da Rusya'nın etrafında bir araya gelecek. Amerika Birleşik Devletleri iki bin üçten itibaren İran'la uğraşmaya başlayacak ama hiçbir zaman İran'a savaş açmayacak. Türkiye giderek İslami bir ülke görüntüsü kazanacak ve dünyada bu şekilde anılacak. bin dokuz yüz otuzda yaptığı kehanette üçüncü Dünya Savaşı olmayacağını ancak dünyayı daha büyük bir tehlikenin beklediğini söyledi.
Aynı kehanette bu tehlikenin o dönemde hiç de adı edilmeyen küresel ısınmayla birlikte başlayacak doğal felaketlerle geleceğini açıkladı. Antarktika ve Grönland'daki buzulların eriyeceğini öngören kahin, bununla birlikte su seviyesinin yükseleceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nde San Francisco ve Los Angeles gibi kıyı kentlerinin yok olacağını kaydetmişti. Cayce'ye göre uluslar üçüncü bir dünya savaşını engellemeyi başarsalar bile bu Paris, Londra ve New York'un haritalardan silinmesini önlemeyecek. Hayatının son yıllarını günde sekiz trans yaparak geçiren Cayce'yi bu translar çok yoruyor ve bitkin düşürüyordu. iki Ocak bin dokuz yüz kırk beş yılında çok yorgun olduğu bir anda üç Ocak bin dokuz yüz kırk beş yılında akşam üzeri saat beşte tüm dertlerinin biteceğini ve kurtulacağından bahsetmiştir. Ve tam dediği zamanda hayata gözlerini yummuştur. Ardında ise on dört bin adet ayrıntılı kayıt bırakmıştır.